Sen şimdi drift yapamazsın mı diyorsun bana?
Ya 40 yaşında adamsın abi, evine git ya.
Oğlum bu işin yaşla başla alakası yok. Ben bu arabaya binerim, bak burada drift yaparım, ondan sonra ağzım açık kalır ağzım.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Drift eğitimi verilen bir alana geldik. Şimdi aşağıda bir eğitim verilecek, onu izleyeceğiz. Belki bakarsınız birkaç güzel şov olur, onları da izleriz. Şöyle fantastik arabalar var. Hepsi elle yapılmış. Böyle normalde trafiğe çıkmayan içeride bir sürü arabalar var. Şimdi arkadaşlar aşağıya asıl pistin olduğu yere, bu arabaların çevrildiği, eğitimin verildiği yere gideceğiz. Bakalım inşallah keyifli bir video çıkacak. Heyecanlı sahneler yaşayabiliriz belki. Biz de bir iki tanesine binelim. Geliyor mu ses, buraya geliyor mu?
Gelmez mi ya? Sen ne diyorsun?
<laughs> Asım'ın içi gidiyor, içi.
Hadi ya.
Hadi gidelim abi oraya. İşte arkadaşlar Kıbrıs geceleri diyorlar ya. Abi ne yapacaksınız Kıbrıs'ta, ne yapacaksınız Kıbrıs'ta diye DM'den yazıyordu millet. Abi golumu çekmeye gidiyorsunuz falan diyorlar. İşte bizim çekeceğimiz gol el freni. <laughs> Abi milletin bizim ilgi alanı bunlar. Araba şey gibi böyle hani o oyuncaklar var ya, üstüne bir tane şey koyuyorlar da böyle kep koyuyorlar böyle görsel kasa.
Ha, kep koyuyorlar. Aynı onun gibi harbiden ha.
Bak burası tribün, tamam mı? Taraftarlar coşkuyu verecek birazdan. Burada hareket başlayacak.
Sen de bir heyecanlandın.
Güzel canım, sesi duyunca iyi patlatıp çatlatıyor ama ha. Senin bu sürprizin benden daha çok aslında Asım'a sürpriz oldu, biliyor musun?
Evet. Asım abi çok seviyor bu işleri.
Bu işin
<laughs> Evet.
asıl delisi o zaten. Şu anda içi içine sığmıyor onun.
Çok güzel makineler var abi işte RX-7, RX-8.
Yani araba çarpık çurpuk duruyor ama.
Nasıl konuşuyorsun sen öyle ya? <laughs>
Oğlum ben bir şey diyeyim mi? <laughs> Arabanın duruşu çarpık çurpuk durmuyor mu? Kırık dökük duruyor.
Evet.
Yani ama ses var, ciğer var, onun farkındayız yani.
Ya önemli olan motor arabanın.
Tabii.
Önemli olan motor bunlar ya.
Yani üzerinde o değilden bir body var gibi yani.
Yazılımı.
Arkadaşlar burası lastiklerin hep yandığı yerler. Bak şu lastiği bir göstersen Asım, gel şuraya. Bu driftten sonra hemen hemen lastikler böyle oluyor. Burada ne kadar eski lastik varsa hepsine canını okunuyor. Şimdi şurada Ahmet Hoca muhabbet ediyorlar. Eğitim veriyor onlara işte. Daha önce 2-3 günlük eğitim süreleri var. O eğitim süresince prosedür var. 3 gün geliyorlar. Kimisi 2 gün hızlandırılmış, kimisi 4 gün, artık nasıl ayarlıyor bilmiyorum. Araba bu. Birkaç tane daha araba var orada içeride arkadaşlar. Birazdan belki onları da getirirler. Onları da görürüz. Bu arabalarla eğitim veriyor. En neticesinde de işte bir sertifika veriyor. 3 gün sonra bu eğitime katılan herkes değil mi?
Aynen drift yapabiliyormuş.
Aşağı drift yapabiliyor mu? Soru işareti bu. Yapabiliyor demek ki. Az önce izlediğimiz görüntüdeki arkadaş burada eğitim almış. Belki bakarsınız arkadaşlar çok aklımıza yatarsa biz de pratik bir eğitim. Neyse ücreti hemen dalıp <laughs> bir driftçi olup çıkabiliriz. Şeye dikkat ettim. Burada arkadaşlarla muhabbet ediyorum. Bu eğitimi aldıktan sonra diyor, bu diyor kanına giriyor diyor. Dayanamıyorum diyor. Hepsi böyle kendine drift arabası topluyormuş şu anda. Arabalar oradaki garajda hazırlanıyor. Hepsinin de motoru bekleniyormuş. Kimisi BMW kasa yapmış, kimisi bilmem ne yapmış. Şimdi motorları gelecek, içine koyulacak. Herkes eğitim aldıktan sonra kendi arabasını düzecek burada. Tabii ona göre de bir bütçe lazım şimdi. Demek ki abilerimize bu bütçede imkan var. Allah daha çok versin, yapıyorlar. Güzel de bir spor. Burası pis. Kimseye zarar vermiyorsun, kimseye rahatsız etmiyorsun diyecektim ama Kıbrıs'ın ta öteki ucundan burada yarışma olduğunda veya bir şey olduğunda patırtıyı gütürtüyü duyuyorlarmış.
Ama Kıbrıs küçük olunca öyle oluyor.
Ay ya küçük olunca. Adanın bir ucundan bir ucu 75 kilometre arkadaşlar. Herkesin herkesten haberi var. Şurada kuş uçsa öteki tarafta duyuluyor. Bu kadar patırtı yaparsan bir arabayla illaki duyarlar seni. Seven için çok güzel bir şey. Arabaya bak ya. Arabadaki yaşanmışlıkları görüyor musun? Arabanın yanında nefes alamıyorsunuz arkadaşlar. Arabanın her yerinden lastik kokusu, bu nefesin kesiyor böyle konuşurken. Arabanın içindeki konfora bakar mısın ya?
Her yeri hafifletmiş. Konforun.
Elektrikli hafızalı koltuk.
<laughs> Bir tane Sparco, bir tane vites.
<laughs>
Bu kadar.
Evet, şerit takip, momo direksiyon, ısıtmalı. Bak buralarda falan.
Bunda konfor arayan gitsin otomatik vites araba kullansın.
<laughs> Arabada gereksiz her şeyden kurtulmuşlar arkadaşlar.
Bir tane daha alet çalıştı sanki orada.
350Z mi?
Herhalde 350Z.
Aa, 350Z de geliyor.
Aha! İkinci 350Z çalıştı.
O da mı 350Z?
Aynen. 350Z cenneti.
Arkadaşlar sanıyorum birazdan enteresan üçlü şey izleyebiliriz. Burası açık. Görüyor musun?
Buradan soğuyor araba.
Of. Oo, sıcağa bak sıcağa.
Aha geldi vallahi.
Biz buradan çıkalım oğlum.
Bizi biçerler burada.
Çıkalım çıkalım, vallahi hiç şakası yok bu işlerin. Kenardan seyredelim oturduğumuz yerden. <laughs> En güvenli yerden. Ama arabanın içi çok enteresan değil mi ya?
Şuna bak şuna. Buradan her şey gözüküyor içi.
Binerken falan iki büklüm inip biniyorsun arabaya ha. Şurada barlar var. Bunların içinden falan böyle iki büklüm şuradan süzülüyorsun, içeriye oturuyorsun, çıkıyorsun.
Roll cage.
Evet arkadaşlar, iki tane 350Z, RX-7 Corvette motoru varmış bunda.
Dışı
Zaten çalışması bir enteresan arkadaşlar. Öksürüğü gibi çalışıyor ama normali buymuş yani.
Bir göster ağzını nasıl çalışıyor.
Ha? <laughs> Arabaların kasaları hep hış. Ama zaten bunların ciğeri önemli. İşi yapacak ciğerle alttaki mekanizma, aksam.
Aynen öyle ya. Ne için kaportayı maportayı?
Ya işte.
Orada üstü bantlı arabalar var abi.
Nerede?
Orada bak.
Aa, göstersene şunları. Oo, açıyor açıyor bak. Aa, Skyline değil mi o?
Nissan Silvia.
Silvia mı?
Aynen.
Bu da mı 350?
Ha o da 350Z.
Bu Skyline mı?
Nissan Silvia.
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 Silvia bilmişim vallahi.
Bizim öğrenci, bayan bir öğrencimizin arabası. Profesyonel yarışçı oldu artık, yarışlara başladı. Emine Keremoğlu.
Hı hı. Profesyonel yarışçı oldu, başladı.
Evet. Bu sezon başladı yarışlara. Tırmanma yarışına katıldı. Time Attack yarışına katıldı. İkinciliği var.
Kullanacak mı bugün bunu?
Bugün antrenman yapma gibi bir durum vardı. Bir ararız birazdan.
Bir şey soracağım. O az önce gördüğümüz o kırmızı Corvette motorluymuş galiba o V8.
Evet, LS2 motor var.
O araba kaça mal oluyor Kıbrıs şartlarında TL olarak?
Yani şimdi bu arabalardan burada çok az var. O yüzden çok değerli bir araba.
Ha.
Yani RX-7 bütün dünya çapında zaten çok az olduğu için gerçekten değerli bir araba. Bu arabayı arkadaşımız yeni aldı. Yani buradaki şu an fiyatı 40-50 bin sterlin civarlarında bir fiyatı var. Yani bu setup'la.
Burada her şey sterlin arkadaşlar.
Ama bu araçların şöyle bir şey var. Bize sunulan bir imkan, buradaki sporculara aslında sunulan büyük bir imkan var. Türkiye'de olmayan, başka ülkelerde var mı bilmiyorum. Profesyonel sporcuysan, lisansın varsa ve bu sporu yapmak istiyorsan bu gördüğün arabayı herhangi bir ülkeden, yurt dışından gümrüksüz bir şekilde getiriyorsun.
Wow. Çok iyi ya.
Yani bu da bize kendi drift kulübümüzün sunmuş olduğu mükemmel bir imkan. Bu defa vergisi çok az bir vergi olduğu için, yani çok cüzi bir miktarlarda vergi ödediğimiz için böyle bir arabayı alıp oradan getirip bu spor için böyle paramparça bozarak <laughs>
Bu mesela o kadar şey değil. Bu dağınık durmuyor bu araba.
bu arabamız daha yeni yapıldı. Bu ay boyandı. <laughs> İnşallah hep böyle kalır.
Ha. <laughs>
<laughs> 12 yaşında Şafak Şen diye bir arkadaşımız başladı.
Bilmiyordum. Go-kart sürdürüyorsun değil mi abi?
Yok, o kart değil, drift arabası.
Bunlardan mı sürüyor? Ana.
Şafak Şen arkadaşımızla 12 yaşında başladık. Şu an 13 yaşında. Bir senede profesyonel drift pilotu şu an. Kendi arabası var. Ve aynı zamanda geçen sezon yarışında James Dean'le yarışma fırsatı yakaladı ve mükemmel bir yarış sergiledi. Benim oğlum 8 yaşında. Tek başına arkasına 3 yastık koyarak sürmeye başladık. Şu anda donut falan çiziyor drift yaparak. Birazdan küçük bir çekim yaparız.
Burada mı? O adam burada mı?
Evet, burada.
O yaşlarda biz üç tekerle bisiklete zor sürüyorduk. <laughs> Ulan kendi çocukluğumu çok ezik hissettim ya.
<laughs> Biz de aynıydık. Biz de aynıydık.
<laughs> Vallahi hocam seni tebrik ederim. Bak şu akademi olayı var ya, harika olmuş. Ben ilk defa gördüm.
Evet, yani amaç burada para kazanmak değil. Biz bu spora gönül verdik. Gönül verdiğimiz için de bu sporun bitmemesi için yeni sporcuların gelmesi lazım.
Şunu da göster hocam bize kısaca.
Gelin, gelin.
Bu da 350Z.
Evet, bu aracımız da Nissan 350z. Normalde üstü kapalıydı bu aracın.
Aha.
Hafifletmek amacıyla kesilmiş, hafifletilmiş profesyonel roll cage yapıldıktan sonra yarış arabası olarak kullanılıyor. Bu da yine bizim akademinin en başarılı öğrencimizden arkadaşımız Muhammed Dağdaş'ın arabası.
Maşallah. Hocam
Bu araçta şöyle bir güzellik var, size göstereyim. Bilmem daha önce gördünüz mü?
arabayla el işi kağıdıyla oynar gibi kesip biçmişler ya. 350Z bu ya.
Motorumuzda supercharge kitimiz var. 500 beygir setuplarında mükemmel bir alet.
Araba arabalıktan çıkmış artık, başka bir şey olmuş. Yani biraz daha kurcalasan Transformers olacak yani.
Mesela böyle bize Türkiye'de 2 milyon civarları.
Doğrudur. Belki de daha fazladır ya.
Değil mi?
2 milyondan fazla değil midir?
Fazla.
Fazladır belki de.
Biz bu imkanlar doğrultusunda 400.000 TL ile böyle bir arabaya sahip olabiliyoruz, yarışabiliyoruz. Ve yani
Ha.
400.000 TL nereye bulacaksın?
evet, Türkiye'de 400.000 TL'ye böyle bir arabaya bırak binmeyi, normal bir arabayı zor buluyoruz.
400 bin böyle yapılı haliyle mi 400 bin lira?
Evet.
Çok iyi abi ya.
Vallahi çok iyi ya.
Süper ya. Türkiye'de 400 bin liraya şu anda Linea alıyorsun hocam. Linea, Fiat Linea. <laughs> Ondan da el frenini çekersin ama kayar mı bilmem yani. <laughs> Bak bu çocuk değil mi? Bunu yapan çocuk.
Evet, şimdi aynı zamanda burada pistimizde karting akademimiz de var. Bu karting yarışlarının şampiyonası yapılıyor. Sezonluk bir şampiyona oluşturuluyor. Ayrı kendi içinde kategorileri var. Her yaşa uygun. O kategori çerçevesinde yarışıyorlar. Arkadaşımız yeni başladı ve profesyonel bir şekilde antrenman yapıyor şu an.
Yani bunun anne babası şimdi bunu burada böyle sürerken gördüğü zaman nasıl huzurlu duruyor ya.
Yani onlar, emin olun, onlardan daha heyecanlı.
Vallahi şiir gibi sürüyor çocuk ya.
Evet.
Bakıyorum da şeritlerin dışına çıkmadı.
Evet.
Arkadaşlar Mustafa 8 yaşında, Ahmet Hoca'nın oğlu. Şimdi buradakilerden bir tanesi seçecek, o piti piti yapacak. Birini seçecek muhtemelen, griye mi bineceksin?
He.
Bunu mu süreceksin sen şimdi?
Evet.
Normalde bunu mu sürüyordun?
Bunu sürüyorum.
Bununla bir drift yapacak. Bak daha ben driftin D'sini <laughs> bilmiyorum. Şimdi o drift yapacak, seyredeceğiz beraber. Ahmet Hoca arabayı hazırlıyor. Muhtemelen koltuğu yükseltiyor galiba. Hocam ne yapıyorsun?
Koltuğumuza yastık takviyesi yapıyoruz.
Koltuğa yastık koyuyor. Gaza falan ulaşabilsin diye Mustafa yani. Bak gördün mü, orayı yükseltti senin için. O şekilde ayarlayacak. Yani ne diyeceksin yani, hanimiş hanimiş. Hadi sür bakayım arabayı mı diyeceksin? Alacak şimdi arabayı, drift yapacak Nissan 350Z'ye.
Abi şampiyonlar böyle yetişiyor.
Böyle yetişiyor. Gerçekten böyle yetişiyor. Mustafa seni tebrik ediyorum şimdiden. İnşallah şöyle konforlu bir şey yaparsın. Söylemek istediğin bir şey var mı bir tanem? Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim de.
Yarışmacı arkadaşlara şansı.
Bir abonelik istesene bizim için. Ya hazır bir tek getirmişken. Peki.
Bir abone olur musunuz lan?
Adamsın ya.
Sizin için drift yapıyorum.
Süpersin vallahi. Adamsın. Şunu alayım, mikrofonu alayım. Arkadaşlar duyduğunuz çocuğu bak kırmayın.
Oha.
<laughs> Şuna bak ya. Orada var ya bak. Kerataya bak, fındık kafa bak. Görüyoruz ki bak oradan. Ay ya işte minderleri koy.
Harbiden ha. Bitti.
Mustafa.
Mustafa.
Vallahi seni tebrik ederim ya.
Tebrikler.
Vallahi tebrik ederim.
Helal olsun sana be.
Tebrik ederim. Çok harikaydın ya. Nasıl yapıyorsun bunu ya? Anlatsana be. Hangi gaza freni nasıl basıyorsun?
Çok kolay.
Vallahi canım.
Drift hakkında ne söylemek istersin?
Hakikaten bir şeyler söyle ya.
Evet, söyle bakalım.
Mesela bu işi yapmak isteyen arkadaşlara ne tavsiye edersin? Yapsınlar mı? Böyle bir şeye başlasınlar mı? Yoksa çok zor mu? Yapamazlar mı diyorsun?
Bence yaparlar.
Yaparlar.
Çok kolay.
Sen ne kadar zamanda öğrendin bunu yapmayı?
Biraz sürdü ama kolaydı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Senin çok avantajın var Mustafa ya. Babam bu işi yapıyor zaten. Şimdi benim babam bu işi yapsa ben de öğrenirim. Biz nasıl öğreneceğiz?
Nasıl öğrenebilirler sence?
Bence
Azmetsinler.
hazmetsinler.
<laughs> Evet, önce bir şu manzaraya hazmetmeleri lazım. <laughs>
Sonra sürmeye başlasınlar.
Aynen aynen. Bu da senin arabanmış abi herhalde.
Evet, bu benim kendi yarış arabam.
Abi arabaların her yeri bambaşka bir hale gelmiş artık bu arabalar.
Tamam, git.
Bu arabanın içinde sadece arabaya has bir motor var yani.
Evet.
Ondan gayrı her yeri.
Motor da değiştiriyoruz.
Onu da değiştiriyorsunuz. <laughs> Şimdi siz burada eskimiş lastikleri falan buluyorsunuz. Onları mı kullanıyorsunuz?
Yok, yani bu bizim pazar günü antrenman yaptığımız lastikler. Yenisini bugün takacak vaktimiz olmadığı için. Onlarla maksat bir iki tur atalım.
Sıfır lastik takmıyorsunuz değil mi?
Takıyoruz.
Ya.
Evet. Bu işin bütçesi inanılmaz yüksek. Bakın kenara. Bunların hepsi yarışlardan kalan lastikler zaten. Semi silik lastik, özel lastik bunlar. Parçalanmaması için, tutuş güzelliği için drift lastiğidir. Drift camiasında olan arkadaşlar çok iyi bilir.
Aynen simetrik.
Çok iyi bilir.
Şurada servet yatıyor.
<laughs> Bunlar sadece bu hazırladıklarımız.
Vallahi.
Daha pistin her yerinde var bunlardan. Yani
Yani ne bileyim, sıfır lastiği şurada taktığın zaman 4 tane sıfır lastiğin bedeli bizim Türkiye'de 30 kağıttan aşağı değildir.
biz burada onu da güzel imkanlarla alıyoruz. Lastikçi arkadaşlarımız var.
Hı.
Tanıdığımız abilerimiz var. Sağ olsunlar, alırken bir konteynerde bunlardan koyuyorlar. Geldiğinde yani bize ellerinden geldiğince uygun fiyata vermeye çalışıyorlar ki bu spor yürüsün.
Abi yeryüzündeki bütün şartlar size bu sporu yapmanız için destek oluyor yani, değil mi?
Evet, evet,
Araba getirebiliyorsun, lastik de kolay sağlanıyor.
evet.
Bu kadar teşvik edici şey olunca insan bunu yapar ya.
Çok iyi ya. Çok iyi. Abi ne yaptın ya?
Daha bir şey yapmadım. Dibine giriyoruz.
Hocam yemin ederim var ya, senin reflekslere var ya, gözüm yetişmedi, gözüm gözüm. Abi adam saniyede 50 tur direksiyon çeviriyor lan.
Ya anasını ya.
Efsane ya. Ulan aklım çıktı, gözüm kulağım, egzoz pat, her yerim. Nefes alamıyorum şu an, ciğerlerim doldu. 30 tane nargile içmiş gibiyim ha.
Harbi mi?
Kıbrıs'ın diğer bölgelerinden arıyorlar arkadaşlar. Ne oluyor orada diye. Ta Kıbrıs'ın öteki ucundan arıyorlar burayı. Sen şimdi drift yapamazsın mı diyorsun bana?
Ya 40 yaşında adamsın abi, evine git ya. Akşam akşam buralarda.
Oğlum bu işin yaşla başla alakası yok. Ben bu arabaya binerim bak, burada drift yaparım, ondan sonra ağzın açık kalır Asım. Arkadaşlar var ya, bu herkese bir ders olsun, bir ibret olsun. Ben bu arabaya daha ilk defa biniyorum. Şimdi gideceğim, araba direksiyon sağdan biliyorsunuz şu anda Kıbrıs'tayız biz. Bineceğim ve Asım burada paket olacak. Asım'la beraber içinden ya Said abi senin neyine bu işler diyen herkes paket olacak. İzleyin görün. Gel.
Hadi bakalım nasıl rezil olur.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yapabileceğime inanıyorum. Abi uzaklaşalım lütfen, bir yerinize bir şey gelmesin.
Hadi bakalım.
Devam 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 devam. Ne oldu? Ne oldu Asım? Ha?
Vallahi.
Arkadaşlar kulaklar gitti. <laughs> Gözler mayhoş görüyor. Yani biraz böyle hem gezelim hem Kıbrıs'ta böyle takipçi arkadaşlarımız vardı bizi davet eden.
Şöyle birkaç video çekeriz falan diye masum düşüncelerle geldik ama kendimizi drift pistlerinde falan bulduk. Çok da keyifli bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu anda arabaları kapattık, her şeyi kapattık. Yani bir sessizliğe, bir dinginliğe ihtiyacımız var. Bir otel ayarladık kendimize. Oraya gideceğiz ve kafayı dinleyeceğiz. Zaten sabahleyin uçaktan indik. Böyle bir dolu gün yok. Sabahleyin kaza yapmıştık. Ondan sonra kazanın arkasından işte gittik arabamızın hasar vesaire o ayarlarını, evraklarını yaptık. Ondan sonra gittik Günsel'i gördük. Günsel'i inceledik, çektik. Sonra gittik arka tarafındaki müzeyi çektik, müzeyi inceledik falan derken daha var ya sabahtan beri kaçta? Gece 3'te Isparta'dan çıktık arkadaşlar. Gece 3'ten bu yana şey devam ediyor.
Vallahi hiç durmadık.
Hiç durmadık arkadaşlar. Oturmadık. Arada bir ağzımıza bir şeyler sokuşturduk. Onun haricinde acayip yorgunuz. Ama bu nasıl yorgunluk biliyor musunuz mu? Tatlı yorgunluk. Yani çok keyifli işler yaptık. Çok keyifli videolar çektik. Keyifli zaman geçirdik. Bir sürü şey öğrendik. Şimdi artık bunlar gider yatar. Doğru mu Asım?
Doğru, hadi gidelim gari.
<laughs> En son bindi arkadaşlar. Onun da perti çıktı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şaftımız kayık bir şekilde size Allah'a ısmarladık diyoruz. Abone olmadan çıkmayın. Hoşça kalın.